Merhabalar. Bu sunumda size, yani bu videoda diyelim, beyin M R görüntü analiz yöntemlerini anlatacağım. Burada birçok yöntemden bahsedeceğim. Bunların hepsinin videoları e, web sitemizde mevcut. Bunların ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz. Bu bir giriş niteliğinde küçük bir mini bir ders gibi düşünebilirsiniz. Evet, içerisinde web tabanlı yazılımlar kullanılarak beyinle ilgili yapıların hacimlerinin hesaplanması. Burada Whole Brain M R I Cloud, manuel ve semi otomatik görüntü segmentasyonu I T K Snap, infüzyon, traktografi uygulamaları difüzyon tensör görüntülerde. Burada D T I Studio ve D C I Studio uygulamaları, V B M yani voxel tabanlı morfometri, S P M ile f M R I analizi ve e, konuyla ilgili yayınlarımızla bitireceğim. Burada genel olarak kullandığımız e, yazılımlar, bunlar web sitesinde kolayca free olarak indiriliyor. Radiant, MicroDicom'u daha çok ikisini e, bu export e, DICOM dosyalarını export etmek için, M R I Cro'nu daha çok e, G Z uzantılı dosyaya çevirmek ya da H D R, H D R image görüntüsünü yapmak için, M R I Cro G L'i üç boyutlu modelleme yapmak için ve I T K Snap'i de yine üç boyutlu modelleme yapabilmek için e, kullanıyoruz. Genel olarak kullandığımız yazılımlar bunlar. Şimdi M R cihazını şöyle bir tanımlayacak olursak, işte günümüzde bir buçuk üç Tesla cihazlar kullanılıyor. Birimi e, M R'ın birimi Tesla. Burada dışta magnet, altında gradient coil'leri, onun altında R F coil'leri. R F coil'leri radyo dalgaları alır. Gradient coil'leri de bunları X, Y, Z ekseninde e, gradient amplitüdlerini alır. Bunlar ekrana görüntü olarak e, düşer. Bu kadar basit değil ama şimdilik böyle söyleyip geçelim. Burada T bir T iki ağırlıklı görüntüyü görüyoruz. Sık olarak çekilen. E, T birde sıvılar siyah, T ikide parlak. O yüzden T bir ağırlıklı görüntüye anatomik görüntü ya da yapısal görüntü, T iki ağırlıklı görüntüde de daha çok lezyonlar açık ve net görülür. Burada M R anjiyografi var, damarları göstermiş. Altta da ileri M R tekniklerinden e, fonksiyonel M R, difüzyon tensör M R ve M R spektroskopisi dediğimiz M R e, modaliteleri görülmekte. Az önce söylediğimiz gibi T bir görüntülerde sıvılar siyah, T ikide parlak, proton densitede de yüksek e, proton densiteli dokular parlak olarak görülür.
Şimdi bunlar e, M R'daki kontrastlardır. Burada kontrast parametrelerinde T R, T E ve F, F A, F A açısı e, kullanılır. Bunlar iki R F pulse arasında geçen süre T R, R F pulse ile sinyal ölçümü arasında geçen süre de T E. Ona göre T bir ve T iki e, ayarlanır. Görüntülerde karelerden oluşan matrix e, kaç tane kare olduğunu matrix bize belirler. Bunun milimetre ya da santimetre cinsinden değeri de F O V'u. F O V'u matrix'e böldüğümüzde bir birim karenin değeri ortaya çıkar. Buna piksel diyoruz. Buna bir kalınlık da eklediğimizde voxel diyoruz. Örnek bir M P R sekansını görüyorsunuz. bir buçuk Tesla Siemens cihazında alınmış T bir ağırlıklı M P R sekansı. T R T'ye az önce bahsettim. Flip angle'ı bahsettim. Matrix ve F O V'u da söyledim. Number of slice yüz doksan iki kesit var ve kesit kalınlığı da bir milimetreymiş. Evet, bu M R datalarının, yani cihazdan aldığınız C D ya da D V D ile olur ya da e, direkt e, flash ile olur. Bunları iki türlü Radiant ve MicroDicom kullanarak export edebiliriz. Burada Radiant ile nasıl export edileceği gösterilmiş. Radiant'ı çalıştırıyoruz. Çift tıklıyoruz. Radiant'ın burada en başta kullandığımız e, programların içerisinde liste olarak vermiştik. Ondan sonra tıkla, çift tıklıyoruz. Burada Open DICOM Folder'dan dosyamızı seçiyoruz. Bu C D, D V D de olabilir. Burada liste şeklinde tüm görüntüleri görüyoruz. Burada disket resmine tıklayıp bunu direkt Export Image'den e, Current Series, seri şekilde image, yani tek bir görüntü değil, seri şekilde DICOM olarak export ediyoruz. Önce nereye export edeceksek onu, e, o dosyayı belirliyoruz. Ona göre OK deyip içerisine gönderiyoruz. Birinci konumuz web tabanlı yazılımlar kullanılarak beyinle ilgili yapılan hacimlerin hesaplanmasıydı. Burada Whole Brain M R I Cloud'dan bahsedeceğim. Whole Brain sitenin adresi bu. Web tabanlı bir yazılım. Burada M R I Cro'nu G Z uzantılı dosya yapmak için, M R I Cro G L ve I T K Snap'i de bunları üç boyutlu görmek için kullanıyoruz. Önce kayıt olmamız gerekiyor. Şu adrese girdikten sonra wholebrain nokta u p v nokta s slash adresine girince, eğer kaydımız yoksa register yapıyoruz. Bunları uzun uzun videolarda bahsettim. Burada hızlı geçeceğim. Kayıt olduktan sonra görüntüleri E, pipeline'ları var e, Volbrain. O orada burada R A R olarak ya da zip ya da G Z uzantılı olarak buraya yüklüyoruz. Peki bunları G Z'ye nasıl çeviriyoruz? Bunu S P M sekizde ya da e, M R I Chron'la, genelde M R I Chron'u kullanıyoruz. M R I Chron'da da iki şekilde çeviriyoruz. Birincisi M R I Chron'un içerisinde D C M iki N I G U I exe uygulama dosyasını açarak ondan sonra burada gösterildiği gibi. İkincisi de direkt M R I Chron'u açıp T bir datamızı içine sürükleyip atarak bunu Save as Nifti diyoruz. G Z olarak kayıt ediyor. Evet, uzantısı G Z olan dosyayı seçip yüklüyoruz. Ondan sonra da sonuçlarını P D F reportundan alıyoruz. Son, burada bir e, volumetri reportu var. Volbrain bir sıfırda elde edilmiş. Burada da görüntüleri var. Bunlar ayrıntılı olarak videolarımızda anlattık. Burada asimetri indeksinin hesaplanması, sağdaki hacmi soldakine çıkarıp sağdakini soldakine toplayıp ikiye böldüğümüzde tekrar bu çıkardığımızla ikiye böldüğümüzü yüzle çarptığımızda asimetri çıkıyor. Yani sağa sola göre yüzde bir nokta elli altı büyükmüş. Eksi olursa sol taraf sağa göre büyük oluyor. Burada Volbrain ana makalesi var. Yani bunu ispatlamışlar. Bunun geçerliliğini sağlamışlar ve Nöroinformatik dergisinde yayınlanmış. Evet, sonuçları I T K Snap ile göstermek için burada e, disket resmini ortadaki native'e tıklayıp ondan sonra I T K Snap'i açıyoruz. Burada alttan ikinci olan native N M M N I F J O P dosyasını sürükleyip atıyoruz. Bu ana klasörümüz. Ondan sonra da istediğimizi segmentasyon olarak sürükleyip üzerinde açıyoruz. İkinci uygulamamız M R I Cloud. M R I Cloud da aynı Volbrain gibi, yalnız M R I Cloud'da daha fazla e, hacim elde edebiliyoruz yapıların. Yalnız Volbrain'e göre daha uzun sürüyor. Son günlerde biraz daha uzadı bu süre. E, sitenin adresi bu: brain G P S nokta M R I cloud nokta org home. Önce kayıt olmamız gerekiyor. Burada e, küçük arayüzleri var. D C M iki Analyze diye. Buradan da e, export edilen data H D R ya da image yapılabilir. Ya da M R I Chron'la da yine kaydedilirken burada şurada gösterdiğimiz gibi Şuradan bakalım. Evet. Burada kaydettiğimizde Save as Nifti dediğimizde size üç opsiyon sunuyor. H D R image mi kaydedeyim yoksa G Z uzantılı mı? Ona göre eğer Whole Brain'e yükleyecekseniz G Z, M R I Cloud'a yükleyecekseniz e, ise H D R ve image formatında yüklemeniz gerekiyor. Ya da şu altta gördüğünüz e, adreste de yazılı olan küçük bir arayüz ile e, DICOM dosyalarını seçip buraya koyup output olarak da H D R ve image formatına çevriliyor. Segmentasyona giriyoruz. H D R ve image görüntülerini çevirdiklerimizi buraya yüklüyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta, görüntülerimizin orijinal sagital ise sagital, aksiyal ise aksiyal yapıyoruz. Ona göre H D R ve I M G görüntülerimizi seçip buraya daha sonra submit ediyoruz. Submit ettikten sonra aradan bir süre geçtikten sonra üç beş saat download result'ta sonuçları indirip burada gördüğünüz gibi T X T dosyası şeklinde output dosyasının içerisinde sonuçlarımızı elde ediyoruz. Burada ilk sütunda gördüklerimiz e, hacimleri bize veriyor. Vol-, milimetre küp olarak beyindeki yapıların hacimlerini bize veriyor. İstersek orada download result'ın yanında view result var. View result'a tıklayarak da burada üç boyutlu olarak yine videolarını çektim. Bunların nasıl yapıldığını gösterdim. Burada üç boyutlu olarak istediğimiz yapıyı burada üç ventrikülleri göstermişiz. Ventrikülleri seçmişiz. Diğerlerini kaldırarak göstermişiz. Evet, yine M R I Cloud'un ana makalesi iki bin on altılarda yazılmış ve günümüzde hala geçerli. R O I editörle de M R I Cloud sonuçlarını gösterebiliyoruz. R O I editörü indirdikten sonra load deyip burada result, e, bu indirdiğimiz görüntülerin içerisinde bu webten indirdiğimiz ana klasörümüzü açıyoruz. Buradan açtığımız görüntüleri R O I'nin içerisinde analyze olarak seçip iki yüz seksen altı label bunun üzerine koyuyoruz. Multi-level olarak da multi-level lookup table'dan da bunların istediğimiz level bir, level iki, level üç şeklinde görselliğini sağlıyoruz. Görüntüler üzerinde manuel ve semi otomatik görüntü segmentasyonu yapabiliyoruz. Beyinde nereye istiyorsak işte dördüncü ventrikül, cerebellum, bulbus, pons, corpus callosum vesaire bunları hem otomatik hem de semi otomatik, yarı otomatik hem de manuel segmentasyon yapabiliyoruz. Yine videolarda bunları nasıl yapılacağını açıkça gösterdim. Diğer otomatik yazılımlar içerisinde üç D Slicer var. Yine ücretsiz bir program. Bununla da kardiyak segmentasyonu yaptık. Yine, e, gösterdik.
Difüzyon tensör görüntüleri traktografi yapabiliyoruz. D T I Studio ile D C I Studio ile. D T I Studio'yu şu yazan adresten indirmemiz gerekiyor. Tabii önce şifre almamız gerekiyor buradan da. Onunla D C I Studio'yu da bu adresten free, yani ücretsiz. M R I Convert şu adresten. M R I Convert ile e, bu D T I datalarımızı convert ettikten sonra burada N I F diye çevirip D C I Studio'da açıp daha sonra S R C uzantılı dosya, F I P uzantılı dosya ve üç boyutlu modelleme e, burada e, videolarda açıkladım. İki bölge arasındaki lifleri ortaya çıkarabiliyoruz. Oldukça kolay. D T I Studio'da ise görüntüleri açıp önce pre-processing yapıyoruz. Ondan sonra da fiber tracking'de burada e, kortikospinal traktografi gösterilmiş. Bunları kolayca yapabiliyoruz. Bir diğer uygulamada difüzyon tensör görüntülerini beyin parselasyonuyla içindeki F A, M D yani mean diffusivity, radial diffusivity, fractional anisotropi değerlerini hesaplay-, hesaplamak. Bunun için de yine M R I Cloud'un D T I e, modülünde D T I Pre-Processing ve D T I Multi-Atlas uygulamalarıyla yine bunların videolarını da size e, web sitesinde ayrıntılı olarak bulacaksınız. Evet, bunların dışında M R ve C T görüntülerinde hacim hesaplamak için infüzyon yine ücretsiz bir yazılım ama tam sürümünü vermiyor. E, infüzyonla e, interaktif seg-, otomatik segmentasyon yapılabiliyor. Oldukça kolay, yine videolarımız var. Tümör hacmi hesaplanabiliyor. İşte tümörün olduğu alan belirlenip içerisindeki, e, tümörlü dokuyu ayırt edebiliyor. Bir diğer uygulamamız e, MATLAB üzerinde S P M on iki ile yaptığımız Cat on iki V B M analizi. Bunun için de MATLAB, S P M on iki ve Cat on iki gerekiyor. MATLAB'in e, bir e, arayüzü olan S P M on iki, S P M on ikinin içerisine de Cat on ikiyi e, atarak bu analizleri kolayca yapabiliyoruz. Voxel tabanlı morfometride iki grup arasında voxel tabanlı istatistiksel karşılaştırma yapılabildiği gibi yüzey tabanlı morfometri, deformasyon tabanlı morfometri ve tensör tabanlı morfometri de yapılabiliyor. Sadece S P M değil, FreeSurfer, F S L programlarda bu işi yapabiliyor. Burada bir e, pikselin voxel üzerindeki değişimlerini göstermiş iki grup arasında. Bunlar e, renk kodlu haritada farklılık arz edecek. Burada orijinal bir görüntünün normalize edilmesi, segmente edilmesi, modüle edilmesi, smooth yapılması ve ondan sonra da istatistiksel analize hazırlanmasını gösteriyor. Burada da e, voxel tabanlı morfometride T bir görüntünün e, sonucunu, çıktısını gösteriyor. Kortikal kalınlığı veriyor bize. Ondan sonra burada görüyorsunuz kortikal kalınlık dışında, bunun dışında e, gyrus genişliğini, sulcus genişliğini bize veriyor. C S F gri madde, beyaz madde, bunlar da zaten veriyor ve renk kodlu şekilde bize gösteriyor. S P M ile f M R I data analizi yapılabiliyor. Yine e, fonksiyonel M R, yani görsel işitsel bir uyaran gösterildiği zaman bir belli bir süre içerisinde beyin görüntüleri alınıp beyinde nereler yanıyor, nereler aktif onlar tespit edilebiliyor. Yine bunun için e, görüntüler NIfTI formatına çevrilip daha sonra realign, co-register, normalizasyon, smooth yapıldıktan sonra smooth yapılan görüntüler first level post processing yapılarak fonksiyon alanlar belirleniyor. Bunlar da birleştirilip grup analiz, analizleri yapılıyor. Bunların dışında FreeSurfer, F S L gibi ama bunlar daha çok Mac tabanlı, Linux, Mac, Mac tabanlı yazılımlar. Ee, son yıllarda makine öğrenmeyle segmentasyon, bugünlerde biz de bu yo- yoğun olarak bu konuda araştırmalar yapıyoruz. Makine öğrenmeyle segmentasyon da günümüzde yaygın olarak e, kullanılmakta. Bizim konuyla ilgili son iki yılda yaptığımız yayınları buraya size iki üç yılda yaptığım yazıları buraya koydum. Daha e, gönderdiklerimiz var. Cevaplarını da bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederim. E, bunlarla ilgili ayrıntılı videolarımız web sitemizde mevcut. İsteyen arkadaşlar oradan gerekli işlemleri yapıp indirip izleyebilir. Ee, biz danışmanlık vereceğiz. Anlamadığınız yerleri bize danışabilirsiniz. Aynı zamanda kurslar yapıyoruz. Bu konuyla ilgili yüzlerce kurs yaptık ve hala yapıyoruz. Devam ediyoruz. Hepinizi de bu kurslara katılmaya, danışmanlığa, beyinle ilgili yapıların görüntü analizlerine beklerim, bekliyorum. Bu konuda çok çalışılacak konular var. Ee, önümüzdeki yıllar bu konuya damga vuracağı belli. Sizler de bu alanda yapacağınız makaleler, yüksek lisans tezleri, doktora tezleri ile e, ve projelerle en önemlisi bu alana girip kendinizi geliştirip çalışma, yayın yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.